Merhabalar, sekiz Temmuz iki bin yirmi iki Cuma haftanın son işlem gününe geldik. Haftayı kapatıyoruz arkadaşlar. Yine yoğun bir haftaydı. E, bayağı F E D tarafından gelen tutanaklar, Avrupa Merkez Bankası tutanakları, içeride Merkez Bankası'nın e, son rezervleri, ondan sonra T C M B'nin e, yıl sonu anketi, e, baya baya böyle işte bahsetmediğim de birkaç bir şey var. Onlardan e, bahsedeceğim size. E, aslında başlığı da ne yapacağımı bilmiyorum şu anda ama dolar uçuyor desem yeridir. Gerçekten dolar uçuyor arkadaşlar. Bildiğiniz kanatlandı. Hani var diye şöyle bir Red Bull'un reklamı, Red Bull kanatlandırır diye. E, dolar kanatlandı e, arkadaşlar. Endeks yüz yedinin üzerine çıktı. yüz yedi küsürlerde şu anda, yüz yedi nokta otuz civarındaydı en son baktığımda ya da yirmi küsürlerdeydi. Yani bildiğiniz dolar kanatlandı gidiyor. İşte günlerdir, haftalardır ya da aylardır anlattığımız senaryo tamamen o senaryonun içerisine girmiş durumdayız şu anda. Hani F E D faiz arttırdı ama bir türlü yüz beşin üzerine geçemeyen bir e, şey vardı. Hani dolar endeksi vardı, hatırlayacaksınız. Ama işte o kadar hızlı bir şekilde yetmiş beş, aslında F E D böyle sürekli yetmiş beş baz puanlık bir artış yapan bir ülke değil. E, ama bir de arka arkaya Temmuz ayında da böyle bir beklenti var. Arka arkaya iki yetmiş beş. E, diğer taraftan resesyon. E, tüm bunlar dolar endeksini acayip dünyada böyle güvenli liman. Bütün para dolara gidiyor. Yani dolar, dolar, dolar. Dünya dolar diyor şu anda. Dolar çok değerli, çok kıymetli, çok kıymetli diyor. Neyse. Şimdi e, bir rakamlara bakacağız e, ve dolar e, bir de içeri geleceğiz. Bizde de içeride çünkü kur bayağı böyle hararetli bir oynak. Eski seviyesine tekrar geri döndü. Bundan sonra ne beklemeliyiz bir e, Merkez Bankası anketinden de e, okuyacağım size. E, söylediklerimizi ya da bugüne kadar anlattıklarımı da aslında teyit ediyor yani. Hani bir anket sonuçta, bu anketten direkt T C M B değil, onların sorduğu e, sordukları tarafından yanıtlanmış bir anket e, neticede ama fark etmez. Beklenti beklentidir. Her zaman zaten beklentileri genelde altında kalıyor. Hep yumuşak yumuşak beklentiler açıklıyorlar. Şimdi önce bir dışarıdan içeriye girelim istiyorum bugün. E, zaten genelde öyle yapıyoruz diyeceksiniz. E, Amerika F E D tutanaklarından sonra zaten yetmiş beşi fiyatlayan e, şey var. Yani şu anda piyasa yetmiş beş baz puanı fiyatlıyor. E, dolayısıyla Amerika borsaları da hani F E D tutanaklarından çok etkilenmedi ve hani yeşilli yeşilli bol yeşilli kapattık. Asya piyasaları yeşilli yeşilli e, açıldı. E, biz de dün iyi kapattık. Bugün de yani muhtemelen yanılmayayım da bir yanlışlık olmasın, tekrardan bakayım. E, özür dilerim. E, bugün yeşile dönme ihtimalimiz var. Ha, öyle söylemek daha doğru olur. Biz de bugün biraz yeşillenebiliriz. E, Yani tam benim şu an videoyu yaptığım saatler yani on olmak üzere. Bir dakika şuradan bir yenileyim de tekrardan. Evet, evet yani işte yani şu an açıldı gibi. Ee, yani bir bir yeşile döndü, sonra tekrar kırmızıya döndü. Neyse, kararsız bugün piyasa kararsız. Fakat bir parça yeşile dönebilir. Yeşile dönse de kırmızıyla kapatma olasılığımız yüksek. Çünkü hala borsada şirketler üzerinde bayağı bir böyle baskı var. İşte B D D K en son yaptığı düzenlemeyi hafiften böyle bir gevşetti gibi gibi olsa da işte bir takım bürokrasileri azaltmış gibi görünüyor. Ama neticede ticari krediler üzerinde Ee, hani o e, verdiği mesaj, bakan demişti ya hani bu zaten geçici bir uygulama, biz mesaj vermek istedik. İşte o mesaj aslında ne yapıyor? Devam ediyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani mesajı aldınız mı? Aldınız, zaten biz bunu gevşeteceğiz yavaş yavaş gibi bir durum ortada diyebiliriz. Neyse, şimdi Amerika'dan devam edelim isterseniz. Ee, bu arada kriptoları da söyleyeyim size. Yani işte kriptolarda yine e, Amerika'daki o yeşillenmeye paralel bir şekilde bu da yeşillendi. Biraz böyle Bitcoin yirmi bir bin doların üzeri, Ethereum bin iki yüz kırk iki dolarlarda. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Yani bunlar şimdi bugün haftanın son işlem günü kapanışı görüyor, görüyor olacağız. E, şöyle bir durum var. Yani bu volatilite devam edecek arkadaşlar. Yani bu ay sonuna kadar bu yüzde yüz. Yani bana göre yatırım tavsiyesi değildir tabii ki. E, neden? Dediğim gibi bugün bir tarım dışı istihdam var, Amerika enflasyonu var, yirmi yedi Temmuz e, Merkez e, F E D var, e, özür dilerim F E D var, e, Amerika Merkez Bankası. Yani bunlar sonuçlanmadan yani buraların yeşillenip yukarı çıkması imkansız. Yani inişler, çıkışlar, aşağı inişler, volatiliteler devam edecek. Yani inişler, çıkışlar devam ederek gidecek. E arkadaşlar burayı söyledik mi? Söyledik. Şimdi gelelim dolar uçuyor dedik. İşte tüm e, şu anda Amerika'daki F E D Şahin olarak bilinen e, iki tane F E D üyesi e, Temmuz ayında kesin yetmiş beş baz puanlık bir faiz artışını kesin geliyor gözüyle bir açıklama yaptılar. Diğer taraftan bugüne kadar hep resesyonla ilgili e, kuruluşlardan e, bir takım biliyorsunuz hani raporlar, açıklamalar geliyor, anlatıyorum size. Yok işte yıl sonu başlayacak, yok işte önümüzdeki iki bin yirmi üç e, kesin bir resesyon var ama tarihle ilgili hep böyle ileri tarihler veriliyordu. İlk defa bu kadar kesin ve net Amerikalı bir yatırım şirketi Wells Fargo'dan e, ekonomi, Amerika ekonomisi resesyona girdi şeklinde bir açıklama geldi. Yani böyle bir açıklama yaptılar. Amerika ekonomisi diyor resesyonda şu anda diyor. Yani hani anlatıyorum ya size aslında resesyona girdiler. Neden? Çünkü Amerika'da yüksek enflasyon, tüketici güveninde azalma ve şirketlerin harcamalarındaki zayıflamayla beraber yani gelen verileri e, Okuduğumuzda bugüne kadar zaten bu zayıf veriler yüzünden bir resesyona girdiğinden bahsediyordum size. İşte yani bu yatırım şirketi de işte bu sebeplerden dolayı şu an Amerika ekonomisi diyor resesyonda diyor. E, yılın ikinci yarısı resesyon hissedilecek diyor. E, teknik kısmı ilk yarının hikayesiydi. İstihdam ve tüketim kısmı ikinci yarıda belirli olacak, yani yaşanacak diyor daha doğrusu. Ee, ve yani şöyle e, söyledi işte ilk iki çeyrek teknik kısım dedi o. İlk iki çeyrek, şimdi ikinci çeyrek de gelecek. Birinci çeyrek e, bir nokta altı e, bir daralma olmuştu. yüzde bir nokta altılık bir küçülme olmuştu Amerika ekonomisinde. İkinci çeyrekte de bir e, küçülme olacak. Dolayısıyla da teknik olarak resesyona girmiş olduğu kabul edilecek. E, Yatırım şirketi de bunu söylüyor. İkinci yarıda ne olacak? İkinci yarıda da diyor istihdam ve tüketim kısmındaki yaşanacaklar. Yani o e, resesyonla e, beraber gelecek olan e, istihdamdaki azalma ve tüketimin azalması gibi e, resesyona sebep olan e, bir takım işte e, şeyler de diyor e, ikinci kısımda yaşanacak diyor. Öyle olacak zaten. Bunun başka yolu yok arkadaşlar. Şimdi e, ha Atlanta Fed verileri açıklanmıştı. E, Atlanta Fed verilerine göre ikinci çeyrekte de aynı oranda küçülme yaşanacak şeklinde teknik olarak resesyon olacak deniyor. Şimdi hani bu yatırım şirketi neden yani çok hızlı, yani şu an en gerçekçi <laughs> bana göre, yani en gerçekçi yorumlardan bir tanesini yaptı. Hani bekleyeceğiz iki bin yirmi iki sonu iki bin yirmi üç falan demedi. Direkt hani şu anda e, benim de anlattığım gibi ya da benim gibi bir sürü uzmanın anlattığı gibi yani Amerika ekonomisinin resesyona girdiği. Şimdi önemli olan şu arkadaşlar, şunu takip edeceğiz, edeceğiz. Artık hani e, hani hep anlat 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 ama bundan sonra kilitleneceğimiz konu şu olacak. Şimdi birincisi e, Fed'in yirmi yedi Temmuz'da e, yirmi yedi Temmuz'da e, toplantıda yetmiş beş baz puanlık bir faiz artışı çıktığını düşünelim. O zaman ne olacak? Şimdi resesyon var. Resesyona rağmen Fed faiz artışı yapmış olacak. Bu istenmeyen şu anda e, piyasaları daha da çok aşağıya götürme potansiyeli taşıyor. Yani daha da fazla bir aşağı gidiş olabilir Fed bu şekilde hareket ederse. Kalkıp da Temmuz ayında dönüp de yani ben güvercin durdum, elli baz puan arttırıyorum. Amerika enflasyonunu gördükten sonra bunu net olarak söylemek lazım. Ama şu anda çok agresif duruyor. Bir de kendini de göstermek istiyor. Enflasyonu düşüreceğim diyor. İşte bir şekilde kendini göstermesi lazım. Hani yetmiş beş gelme olasılığı yüksek gibi duruyor en azından yani bana göre. Ee, resesyonun içinde olan bir ülke aynı zamanda da faiz artışı yapmış olacak. Şimdi güvenli liman dolar biraz daha yükselecek. Yani dolar endeksinin biraz daha fazla yükseleceğini tahmin ediyorum. Öngörüyorum diyelim, yatırım tavsiyesi değildir. Zaten çok güçlü bir dolar yüz yedinin üzerine çok çıktı çok hızlı bir şekilde. Yani yüz onları görme ihtimalimiz yüksek arkadaşlar. Önemli olan şu: Ağustos'tan sonra, şimdi Ağustos'ta toplantı yok, geldik Eylül'e. Şimdi Ağustos'ta Amerika ekonomisi istihdamda, enflasyonda nasıl gidecek bütün bu hamlelere göre?
E, resesyon derinleşirse Eylül ayında yapacağı toplantıda faiz artışı yapacak mı, yapmayacak mı? Ya da faiz artışı yaparsa F E D yetmiş beş yüz yerine kalkıp da yirmi beşe tekrar geri döner mi? Ayrıca bu geçecek olan zaman içerisinde ne kadarlık bir e, para yakacak, dolar çağırıp para yakacak? Bana göre dolar endeksinin güçlü olacağı, tahminimi söylüyorum. Dolar endeksinin güçlü olacağı, e, F E D zaten şu anda para yakmaya başladı az da olsa. E, faiz artışı e, agresif bir şekilde Temmuz ayında gelecek. E, Eylül'de de, Eylül'e kadar bu bu şekilde gidecek. E, ekonomi ikinci çeyrek kesin resesyon, küçülme gelecek. E, piyasa duracak, istihdam bir parça kötüleşecek. E, ondan sonra yani tamamen resesyon içerisinde olan bir ekonomiyi yaşayacak Amerika. Sonrasında Eylül ayında e, ya da Eylül'den sonra öyle söyleyeyim ama iki bin yirmi iki bitmeden e, F E D şu, şu kararı verecek. İşte zurnanın zırt dediği yer orası aslında. Ben bu resesyonda olan e, ülkemin daha da kötüye götürmek istiyor muyum? Çünkü enflasyon düşürmede ne kadar başarılı olacağını da görecek. Belki olamayacak küresel risklerden dolayı da e, ya da çok istediği gibi o, olamayacak. Şu kararı verecek. E, ben tüm bunlara rağmen ülke ekonomisini riske edip enflasyonu düşürmek için faiz artışlarına devam edeyim derse, yüksek enflasyona rağmen e, faiz artışlarına devam ederse piyasaların sonu olur. Onu söyleyeyim. Çok güçlü, çok güçlü bir dolar görme ihtimalimiz yüksek. Acayip. E, dolar endeksi yani yüz on sekizler, yüz yirmiler bunları telaffuz etmeye başladı. Dünyada dolar çok değerli. Hani euro falan soruyorsunuz da pul olur. Öyle söyleyeyim yani. E, fakat buna cesaret edecek mi? Bütün olay bu. Yani F E D buna cesaret edecek mi? Şimdi hep yumuşak iniş yapmaya çalışıyorlar ya, o yumuşak inişi gerçekleştirecekler mi? Şimdi ben bunu anlatırken hikayeyi bizim açımızdan da düşünün arkadaşlar. Yani dünyada doların ne kadar pahalı olacağı, ne kadar maliyetin yüksek olacağı, güvenli liman, bütün ee, ne diyelim paranın dolara gittiğini, faize gittiğini düşünün, Amerika'ya gittiğini düşünün. Yani o zaman ne oluyor? Bizim gibi ihtiyacı olan ülkeler için de dolar yukarı çıkacak anlamına geliyor. Yani bulamıyorsun ki zaten dövize ihtiyacım var. Neyse, şimdi F E D diyor ya bir taraftan da ben yumuşak iniş yapmaya çalışacağım diye. Şimdi e, ikinci senaryoyu söylüyorum. Ya dedi bu birinci şekilde yapacak ya da böyle yaparsa, birinci şekilde yaparsa borsaları, e, bütün piyasayı gözden çıkarır, güçlü olan tek şey dolar olur arkadaşlar. Dolardan daha güçlü hiçbir şey olmaz. Bütün enstrümanlar önünde eğilir. Bu kadar net. Ama bunu yapmaz ve derse ki ya ben hani bu kadar da göze almak istemiyorum.
Bir yumuşak iniş yapayım derse ve geri dönerse, yani para yakma işini durdurursa, hani zaten ben şunu derse, ben zaten yaktım yazın işte iki yüz milyar dolar, işte yaktım işte yüz elli iki yüz milyar dolar filan derse ve ya bu kadar da agresif olmaya gerek yok, çok hani piyasa çok sıkışık, biraz hani daha yumuşatalım derse ve e, tekrardan para basmaya başlarsa ve faizdeki o agresifliğini biraz güvercine dönerse, yüksek enflasyona rağmen, çünkü enflasyon istediği kadar istediği gibi düşüremeyecek. Yani e, söylüyorum size, dalga geçenler var ama ben öyle düşünüyorum. E, e, ondan sonra yani o yüzde ikiler falan şu an hayal yani bana göre. E, dolayısıyla hani tekrardan fa, e, dediğim gibi bu ikinci şekilde yumuşak iniş yapmaya çalışsa enflasyon kontrolden çıkar arkadaşlar, çok net. O zaman ne olur? O zaman piyasalar rally, rally piyasasına gireriz. <laughs> Yani hangisini istiyorsunuz? Size kalmış bir şey. Yani piyasalarda rally, borsalar rally, kriptolar rally, altında rally, her şey rally'e döner. Yani bir anda uçar. Nasıl ki pandemide bunlar para bastı dokuz trilyonla nasıl piyasalar uçtu? Aynen öyle uçacak bir piyasanın içerisine girmiş oluruz. Sevinebilirsiniz. Ee, yani şimdi e, iki ucu affedersiniz böyle bir şey yani yukarı tükürsen bıyık, aşağısı sakal misali. E, çok para, çok enflasyon. Ee, yani yüksek enflasyonla yaşama, yaşamayı öğrenecek, yüksek enflasyon, bol para, her şeyin yukarı gittiği bir dönemde yaşama ihtimalimiz geçmiş dönemde olduğu gibi yakın tarihte e, mümkün. İkinci senaryoda bu. Hangisini yapacak F E D? Bunu artık mesajlarını okumaya çalışacağız. Ama bunda hazırlıklı olmak da gerekiyor. Nasıl hazırlıklı olacaksınız? İşte ben mesela sürekli anlatıyorum. Beni dinliyorsunuz. Birçok insanı dinliyorsunuz. Ee, biraz öğrenmek lazım. Yani hani böyle ben hani ne, ne bileyim hani hiçbir gelirim yok ya da sadece maaşla çalışıyorum. Ee, ya biraz öğrenmen gerekiyor. Yani bu işlerin nasıl olduğunu öğrenmen gerekiyor. Ee, ne bileyim işte fonlardan anlamak lazım, borsadan anlamak lazım, e, kriptolardan anlamak lazım. Hata yapmamak için de öğrenmek gerekiyor. Sistemi çözmek gerekiyor. E, ondan sonra nasıl varlık artıracağız? Yani enflasyon, yüksek enflasyon ortamında nasıl ayakta kalacağız daha doğrusu? Sadece varlıklarımızı korumak değil. Şimdi hiçbir şey yapmadığınız zaman ne oluyor? Fiyatlar uçuyor gidiyor ve siz yerinizde durduğunuz sürece, kal geldiği sürece hiçbir şeye yetişemiyorsunuz ve zaten fakirleşiyorsunuz olduğunuz yerde. Dolayısıyla durmamak lazım. Yani koşmak lazım. Yani enflasyonun da arkasından e, onu yakalayacak hamleler yapıyor olmak lazım. Neyse, buraları çok böyle şey yapmayayım, darlamayayım sizi. Hikayeyi anlatmaya çalışıyorum. İki tane olasılık var. Ha, bana göre hangisi gerçekleşir? Ben kararımı biraz Temmuz sonunda vereceğim. E, bir şeyi görmek istiyorum çünkü. E, on Temmuz'u görmek istiyorum. Amerika enflasyonunu, bugünkü tarım dışı istihdam, bir de Fed'in yapacağı hareketi çok merak ediyorum.
E, sonrasında kararımı vereceğim ve ona göre pozisyon alacağım. Yani piyasalar yükselecekse arkadaşlar Temmuz'da başlayacağını düşünmüyorum yani. Fed'in hareketlerinden sonra e, mesajları doğru okuyan işte aşağılardan alım yapmak için aslında hani eğer bir boğa sezonuna geçilecekse Eylül Ekim'den sonra aslında yani diplerden hani bakarsanız sıyırma ya da diplerden toplama ya da e, ne diyelim e, e, yani en diplerden e, şey zamanı, dipleri toplama zamanı öyle söyleyeyim yani diye de düşünebiliriz. Fakat bunu söylemek için şu anda çok çok erken arkadaşlar. Görmek lazım, biraz görelim istiyorum diğer taraftan. Şimdi bunları söyledik. Gelelim biraz içeriye. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Dünyada dolar o kadar güçlü uçuyor diyoruz. yüz yedinin üstüne çıktı. Belki yüz on sekizler, yüz yirmiler e, gelecek Fed'in hareketlerine göre, göre gidiyoruz. E bizde dolar durur mu? Geldi eski seviyesine. on yedi otuz e, kaç bakayım on yedi otuz ikilere kadar gitti. Şu anda on yedi otuz birde. Bu arada borsada iyi. Dediğim gibi yeşillenmiş e, doğal olarak. Biz de bugün e, Amerika, Asya borsalarına paralel bir şekilde hafif bir yeşille açtık ama yani bunun da çok kalıcı bir şey olduğunu şu anda söylemek için erken arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani buradan kalktı. Zaten BIST yüze baktığım zaman endekse değil, endeksin içindekilere baktığınız zaman düşerken de bazı hisse senetlerinin çok iyi gittiğini e, görüyoruz. Bazıları çok iyi gidiyor. Geneli düşüyor olsa bile arada böyle atak yapanlar var. Önemli olan onları bulmak aslında. Onlara yatırım yapmak, oralardan almak. Yani BIST yüz ama içinden seçilecek doğru kağıtlar her zaman için e, uzun vadeciler için e, de, orta uzun vadeciler için de avantajlı olduğunu düşünen taraftayım. Ama e, dediğim gibi biraz şu hani ayı da bence geçiyor olmak lazım veya güzel haberlerin geliyor olması lazım. Yani diyelim. Evet, şimdi arkadaşlar e, hadi gelelim, içeri geldik madem içeriden devam edelim. E, Merkez Bankası anketinden bahsedelim arkadaşlar. E, yıl sonu dolar beklentisini kaç bekliyorlar tahmin edin. Tahmin edin on sekiz nokta sekiz, on sekiz nokta doksan, on dokuz yani on dokuz. Yani Merkez Bankası, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yıl sonu e, dolar beklentisi on dokuz T L arkadaşlar. Yani ne demek bu? Yani on dokuz T L'nin altında kalmayacak bir kur olacak. Hani böyle e, şey oluyor ya, zaten şöyle düşünün. E, hani dolar hep burada tutuluyor tutuluyor, aylardır tutuluyor diyoruz ya baskılarla. Baskılarla tutuluyor olsa bile her ay düzenli olarak bir miktar üzerine koyması lazım. Bir, kur korumalı mevduat hesabında insanları memnun edebilmek için. İkinci, ikincisi enflasyon var. Yani hani bir noktada kademeli de olsa gidişine izin vermek gerekiyor. Ee, burada da Merkez Bankası anketi on dokuz diyor. Zaten şu anda on yedi küsürlerde. Ee, yıl sonu bir şekilde burası on dokuz diyorsa yani yirmileri görmek hayal değil. Hatta yirmi ikileri görmek de mümkün diye düşünüyorum. Çünkü her zaman beklenti yani hep böyle diplerde kalıyor. Dolayısıyla hani bir miktar daha yukarıda beklene, beklenebilir. Şimdi mesela altın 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 diyoruz. Mesela ons altın, e, ons altın e, bin yedi yüz otuz beşe kadar geldi. Neden? İşte şu anda Ons, altın en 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 kötü zamanını yaşıyor arkadaşlar. En kötü zamanı. Yani Fed'in en agresif olduğu dönemin içerisindeyiz. Her şey düşüyor. Ee, sadece dolar güçlü. Yani euro bile yerlerde düşünün. Onsun da buralara gelmesi, satış yemesi gayet normal. E, dolar da on yedi T L aslında gram tarafına baktığınız zaman hani avantajlı e, bir taraftan, yani avantajlı da hani alım için yavaş yavaş ya da kademeli alımlar yapmak için avantajlı olarak görüyorum. Çünkü ons bayağı diplere geldi. Bu arada arkadaşlar geçen söylemiştim, bir daha üzerinden geçmek istiyorum. E, şimdi ben hem fiziki hem de e, internette, yani dijitalde e, gram e, taşıyorum. Öyle söyleyeyim, bir miktar. Hep böyle biraz oradan biraz oradan e, yapıyorum. E, şimdi artık yavaş yavaş e, şey makas açılmaya başladı. Yani piyasadaki kuyumcu fiyatıyla dışarıdan alacağınız fiziki altının fiyatıyla e, internette gördüğünüz dijital e, gram fiyatı arasında bayağı fark var. Yani orayı bozdurduğunuz zaman gidip ben fizikiye döneyim dediğiniz zaman aynı fiyatı yakalayamıyorsunuz. Yani fiziki ile dijital altın arasında, yani türev altın aslında bunlar gerçek karşılığını zaten yansıtmıyor biliyorsunuz. Gerçek karşılığını yansıtsaydı ons zaten bin yedi yüz otuz beş dolar olması mümkün değil. Yani bugün altının bile bir maliyeti var. Yani o kadar uğraşılıyor bir maden bu neticede. Yani çıkarılıyor bilmem ne, yani her şey uçmuş kaçmış gitmiş. Burada işte türev piyasalarında maalesef aşağıya geliyor, sürekli satış yiyor. Fizikiyle arası açılıyor. Dolayısıyla ben artık fizikiye döneceğimden bahsetmiştim. Yani bankadaki o şeyi de dijital altınımı da fizikiye dönmeyi planlıyorum. Henüz daha dönmedim. Onu hani şöyle yapmayacağım. Alacağım, gidip oradan onu satayım. T L'ye döneyim, sonra gideyim kuyumcudan fiziki alayım. Bu bana zarar ettirir. Bu şekilde yapmayacağım. Biraz onsun yükselmesini bekliyorum. E, ons bir parça yükseldiği zaman e, arkadaşlar e, onu e, farklı bir şekilde e, bankadan mobil üzerinden e, önce gramını onsa çevireceğim. Herhangi bir kayıp olmadan. Ondan sonra ona gidip fiziki alacağım. Bunu yapacağım zaman size söyleyeceğim. Yani şu anda yapmadım açık konuşmak gerekiyorsa. Ee, ama yapacağım zaman sizle paylaşacağım. Şimdi bekliyorum bayram sonrasını. Yani ons bir parça böyle hafiften bir şeye dönerse, e, yukarı çıkış yaptığı anda ilk e, yapacağım şey bu olacak. Bundan hani soranlar vardı. Bunu da haberini vermiş olayım arkadaşlar. Şimdi gelelim, e, birkaç daha ufak daha notum var. Onları da söyleyeceğim e, size. on iki ay sonra, yani Merkez Bankası aynı zamanda on iki ay sonraki beklentisi Temmuz'da yüzde kırk tüfe beklentisinden bahsediyorum. Çok yüksek tabii, hala çok yüksek. Yıl sonu enflasyon beklentisi yüzde yetmiş arkadaşlar, yüzde yetmiş yıl sonu beklentisi. Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan da zaten enflasyon düşmesi için iki bin yirmi üçü işaret ediyor. Yani E, daha epey bir zaman var yani. Yıl sonu altı ay, hele ki bir de Cumhurbaşkanı dediği gibi Şubat, Mart olursa nereden baksanız yani sekiz dokuz ayımız var. Enflasyon go arkadaşlar, koşuyor yani, enflasyon koşacak. Ee, şimdi resmi e, Merkez Bankası'nın resmi rezervleri açıklandı. Orada da Mayıs'ta beş nokta dokuz milyar dolarlık bir gerileme var. Yani zayıflayan bir şey görüyoruz. Merkez Bankası rezervleri zayıflamaya devam ediyor. Diğer taraftan da net hata noksan kaleminde Mayıs'ta iki nokta dokuz milyar dolarlık giriş e, olmuş. Bu ne demek? İşte net hata noksan dediği para girişi var iki nokta dokuz milyar dolar ama nereden geldiği belli değil. Yani uzun zamandır oluyor bu. Hemen hemen her ay oluyor. Bazen dört milyar, bazen üç milyar, üç buçuk, beş milyar dolar. Bu ayda iki nokta dokuz milyar dolarlık bir giriş gerçekleşmiş. Yani bir dolar gelmiş, içeri girmiş ama nereden geldiği belli değil gibi bir bu net hata noksan e, tarafı. Ee, evet. Peki tamam, onu da geçtik. Ee, şurada bir şey vardı bugün, cari açık açıklandı. Onu sonra da söyleriz, sonra da konuşuruz. Başka bir şey söyleyecektim size. Merkez Bankası'nın ha Merkez Bankası'nın net rezervi arkadaşlar, böyle swap hariç şu anda net rezerv eksi elli dört nokta üç milyar dolar. Ee, orada da bir e, şey var, azalma e, var. Ondan sonra diğer taraftan da e, geçen hafta on yedi milyon dolar düşüşle Merkez Bankası'nın net rezervi yedi buçuk milyar dolara kadar düştü arkadaşlar. Yani yedi buçuk milyar dolar Merkez Bankası'nın, düşünebiliyor musunuz? Hani her şeyi bir kenara bırakın, bu kadarcık para var. Yani bugün Türkiye'de sadece yerleşiklerin bile iki yüz küsür, iki yüz on milyar dolar parası var. E, tüzellerle bireysellerin, öyle söyleyeyim. E, yani hani ne kadar e, merkezin ne kadar zayıf olduğunu, ne kadar kötü olduğunu, swaplarla işte neden paranızı, dövizinizi bozun çağrısı yapıldığını buralardan anlayın yani. Neden dövizin ya da doların yukarı gitmek zorunda kalma ihtimalinin yüksek olduğunu buralardan zaten görüyoruz. Hakikaten müdahale edecek bence içer, içerisi çok sıkıntılı. Hani müdahale, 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 hakikaten müdahalede artık dolara müdahalede bence baya baya e, zorlanıyoruz. E, çünkü Fed'in hareketleri de elimizi kolumuzu bağlıyor diyelim. Burada bitirelim arkadaşlar. Daha da böyle muhabbet, sohbet, muhabbet, sohbet e, bitmez, bitmez. Peki, iyi bakın kendinize, iyi hafta sonları diliyorum. Şimdiden e, görüşmek üzere. E, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın efendim.